Sorumluluk nedir? Sorumluluk, kişinin kendine veya başkalarına karşı yerine getirmesi gerektiği yükümlülüklerini zamanında yerine getirmesi zorunluluğudur. Sorumluluk, karakterin en önemli ögelerinden birisidir. Sorumlu olan kişi, kendi üzerine düşen görevleri ve işlevleri zamanında ve istenilen biçimde yerine getirmek zorundadır.
Trafikteki sorumluluklarımız. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçitlerini kullanmalıyız. Kaldırımlarda yürümeliyiz. Kaldırımlarda yürürken sağ taraftan düzenli bir şekilde yürümeliyiz. Eğer kaldırım yoksa yolun sol tarafını tercih etmeliyiz. Alt veya üst geçitlerden yararlanmalıyız. Alt veya üst geçit yoksa yaya geçidi veya okul geçidinden yararlanmalıyız. Trafik kurallarına uymalıyız.
Engelli vatandaşlarımıza karşı sorumluluklarımız. Engelli insanlara selam vermeliyiz. Yardım etmeden önce yardım isteyip istemediklerini sormalıyız. Kendi düşüncemize göre yardım etmeye kalkmamalı. Engelli kişinin bizi yönlendirmesine fırsat vermeliyiz. Engelli kişiler karşısında aşırı dikkatli olmaya kalkışmamalıyız. Diğer insanlarla nasıl konuşuyorsak onlara da öyle konuşmalıyız.
Okuldaki sorumluluklarımız nelerdir? Kılık ve kıyafet kurallarına uymalı, ortak kullanım alanlarını kullanmada temiz ve paylaşımcı olmalıyız. Sınıfımızı ve okulumuzu temiz tutmalı, ödev ve görevlendirmeleri zamanında yerine getirmeliyiz. Öğretmenlerimize ve arkadaşlarımıza karşı saygı ve sevgi göstermeliyiz.
Çevreye karşı sorumluluklarımız. Doğal bitki örtüsünü korumalıyız. Orman alanlarını genişletmek için ağaç dikmeliyiz. Kağıt, plastik, pil gibi atıklarımızı geri dönüşüme atmalıyız. Karbon ayak izimizi azaltmak için toplu taşıma araçlarından yararlanmalıyız. Toprak, su ve havayı kirletmemeliyiz.
Ülkemize karşı sorumluluklarımız. Seçimlerde oy kullanmalıyız. Vergi vermeliyiz. Yasalara uygun davranmalıyız. Askerlik hizmetini tamamlamalıyız. Devlete, millete ve bayrağımıza saygı duymalıyız. Kaynaklarımızı israf etmemeliyiz. Ülkemizin yararlarını gözetmeliyiz. Geri dönüşüm bilinciyle hareket ederek tasarruf etmeliyiz.
Ailemize karşı sorumluluklarımız nelerdir? Anne ve babamızın sözlerini tutmalıyız. Ev işlerinde anne ve babamıza yardımcı olmalıyız. Odamızı düzenli ve temiz tutmalıyız. Abi, abla veya kardeşlerimize yardımcı olmalıyız. Tüm aile bireylerine karşı saygılı olmalıyız.